Sayın Devlet Başkanı, değerli dostum Zelenski, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla hürmetle selamlıyorum. Mi druze, Prezident Ukrayna Zelenski, dragi druzi, duze koştovni predstavniki presi, ya vas vitayu s povahuyu ta lüboviyu. Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski'yi ülkemizde misafir etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Kendilerine bir kez daha şahsım ve heyetim adına sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Ve ve Az önce değerli dostum ile Türkiye-Ukrayna Stratejik Ortaklığı'nın temeli olan Yüksek Düzeyli Stratejik konseyin 9. toplantısını gerçekleştirdik. E, Neşedavno mi zaversili e, zmayim e, drugom devyate zasidanya e, Stratejik Rady Vesokogorivnya, yaka ye nariznim kameni nasho stratejikno partnerstvo. Konsey toplantısı vesilesiyle yayınladığımız ortak bildiride de vurgulandığı üzere stratejik ortaklığımızı daha da taahkim ettik. Eee tak jak bylo zasvidcheno v nashei spil'noy deklaratsii, shcho byla opublikovano, my pidtverdzhuem nashe bazhaniye prodolzhuvaty strategichne partnerstvo. Görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi

Kırım'ın ilhakını tanımama yönündeki prensip kararımızı bir kez daha teyit ettik. ne Ukrayna'nın uluslararası toplumu Kırım konusunda bir araya getirmeyi hedefleyen girişimi. Kırım platformunu desteklediğimizi belirttik. Tuzakta koş zaç vericiler, bildirildi, prosvyıp, destekliyor Ukraynalı platforma, yaka paklayacağına, birleşmeyi zemli Ukrayna. Bu girişimin Kırım Tatarları dahil olmak üzere tüm Kırım halkları, Kırım ve Ukrayna'nın geneli için olumlu neticelere vesile olmasını. Arzu ediyoruz. kredi platformu, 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 для нас є і родинною історичним і історичним обов'язком підвищення стандартів життя для кримських татарів, які були змушені залишити свою батьківщину.

Конут веджамі іншас прожериміс мевжу в нас є проекти побудови житла, побудови мечетів для наших братів українських татар. Конут прожисіння і лішкіноларак, аж сомут адама атшолтку. І в проекті побудови життя. Ми щойно по зробили конкретний крок. Cami projesinde de yakın zamanda ilerleme kaydetmeyi ümit ediyoruz. Değerli basın mensupları, Karadeniz'in bir barış, huzur ve işbirliği denizi olmaya devam etmesi temel hedefimizdir. E, шановні e, журналісти, нашою основною метою є e, збереження Чорного моря як e, морю, моря миру, спокою і стабільності. Ортакчора в ямузда не суретолу соусун, гірлімін Артмасен, аржетм e, ми e, не ні в якому разі не бажаємо e, підвищення градусу, підвищення e, тиску. Bu minvalde kıymetli dostumla Ukrayna'nın doğusundaki güncel duruma dair fikir teatisinde bulunduk. Mevcut krizin Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve uluslararası hukuk temelinde Barışçı ve diplomatik yöntemlerle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Son dönemde sahada gözlemlediğimiz endişe verici tırmanmanın bir an evvel son bulmasını

Bu hususta gereken her türlü desteği vermeye hazırız. Мы готовы надавати будь-яку підтримку з цього Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Ukrayna Özel Gözlem Misyonu Donbas bölgesinde zor şartlarda istikrarın tesisi ve ateşkesin devamı noktasında üstlendiği görevi sürdürüyor sürdürmelidir. Так також буде продовжувати повинно продовжувати свою діяльність спеціальна спостережна місія ОБСЄ яка спостерігає за ситуацією на Донбасі і таким чином виконує свою нелегку функцію. Misyonun herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmadan

І e, безперешкодності діяльності персоналу цієї місії Bu konuda herkes üzerine düşen букону Даекесернешан Соромдуєрнегітмірі в цьому питанні. Кожен повинен e, виконувати e, e, свої зобов'язання.